Değerli rektörüm, çok değerli dekanım, değerli hocalarım, Bolu'muzun medarı iftiharlarından Türk tarımına, Türk bilim hayatına önemli katkıları olan değerli hocam Mehmet Seyit Şen hocam, değerli Çorumlular, İskilipliler, hepinizi şahsım ve belediye başkanım adına saygıyla selamlıyorum. Tabii şehirlerin fiziki kalkınması kadar bu tür değerlerin de ortaya çıkarılıp özellikle nesillerimize, gelecek nesillerimize sunmak çok kıymetli, çok önemli bir çalışma. Biz de Bolu Belediyesi olarak unutulmaya yüz tutmuş, artık bizlerin bile tanımakta zorlandığı, gelecekte de çocuklarımızın, torunlarımızın bilemeyeceği ürünleri, değerleri ortaya çıkarıp ve bunu geliştirerek, Ar-Ge çalışmalarını yaparak, geliştirerek gelecek nesillere aktarma ile ilgili çalışmalarımız bulunmaktadır. Bu konuda da yine Çorumlular Derneğimizin, İskilipler Derneğimizin yaptığı gibi üniversitemizden azami oranda istifade etmekteyiz. Ben bu çalıştayın özelde İskilip, Çorum ve Bolu'ya yeni vizyonlar katacağını, yeni ufuklar açacağını düşünüyorum. Onun için kıymetli bir çalışma olduğunu değerlendiriyorum. Bolu Belediyesi olarak da bu tür çalışmaların, bu tür çalıştayların her zaman emrinde ve yanında olduğumuzu ifade ediyorum. Ben bu çalıştayımızın tekrar hayırlara vesile olmasını, yeni ufuklar, yeni vizyonlar açmasını temenni ediyor. Başarılar diliyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.